Bay bay canım, bay bay. Bay.
Tebrik ederim. Bravo. Vallahi bravo. kırk beş dakikadır konuşuyorsunuz. Ananla sen dünya gereksiz yere konuşma rekorunu yirmi üç saniyeyle kırdınız. Bravo size. Gecenin bu saatinde insan aranır mı ya? Bu, bu, bu ne biçim iştir ya? Senin anan unutmuş olabilir ama evli çiftler bu saatlerde erotik faaliyetlerde bulunur.
Ay yani sen de öyle mi deseydim kadına? Bak.
Vallahi billahi bir daha arasın demezsem en adiyim ya. Bal döktüm reçele geçeceğim birazdan diyeceğim. Şerefsizim diyeceğim bunu.
Çok abartıyorsun. Saçmalama.
Ha, kendi kaşındı.
Saçmalama!
Bana bak.
Saçmalama! Saçmalama! Lütfen. Çok terbiyesizlik yapıyorsun ama.
Alo. Ya bu saatte aranır mı lütfen ya? Baba? Baba ne?
Desene.
Yok yok uyumuyordum.
Bal döktüm reçele geçeceğim de.
Şş, Zeynep de oturuyor yanımda.
Zeynep'in üzerinde şu anda ballı Zeynep konuşamıyor, özür diliyor de.
<laughs>
Söyle.
Bir Erkek Bir Kadın, Cuma ve Cumartesi geceleri yeni bölümleriyle yirmi üç onda Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.